Merhaba arkadaşlar. Kuzum 2 gün önce bahçede hafif bir aksaması vardı. Bir yere takıldı diye öyle şey yapmadık oyun oynarken. Sonra baktık minik minik böyle ayağında biraz şişme başladı. Tedirgin olduk haliyle. Neyse ertesi gün doktora getirelim dedik. Baktık gece hayli şişmiş. Bugün hemen veterinere götürdük. Bir ezilme veya bir şey batması sonucu apse oluşmuş dedi. Antibiyotikli iğne yaptılar. Ben de evde batikonlu pansuman yapıyorum. İşte yemeğini yiyor, suyunu içiyor ve burada dinleniyor. Dışarıya bırakmadım. Bahçede bunların normalde yerleri. Diğer kardeşleriyle onlar da rahatsız etmesin diye. Zaten biraz da halsiz ama yediği için ümitliyim. Çünkü yemesini hiç bırakmadı. Et maması veriyorum. Suyunu içiyor bol bol. Pazartesi günü tekrar götüreceğiz. Antibiyotik tedavisini devam edecekler. O arada yarın pazar olduğu için bana herhangi bir ilaç vermediler. Ama ben yine batikonla pansuman yapıyorum. Bir de ayağının şiş bölümünü temiz steril bir enjektörle deldim. Biraz oradan iltihap akıttım sıkarak. Biraz temizledim, şişi indirdim. Tekrar batikonla temizledim. Biraz rahatladı. Az önce kucağımda uyumuştu. Şimdi yerine yatırdım. Burada güzelce uyusun, dinlensin, kendini toparlasın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sevgiler.